Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bu kümesi uçum kümesi yaptım. Şöyle harika bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi uçacak kuşları buradan alacağız. Tek tek uçuracağız. Şimdi nasıl bir uçum yapacağım onu planlayacağım arkadaşlar. Ee, beyazlar. Şöyle yavrular da buraya aldım. Arap, dumanlı, dumanlının baktığı yavrular arkadaşlar hepsi burada. Evet. Şu yavrumuz da paşa gibi bir şey oldu arkadaşlar. Baksanıza ya. Nereden güneş geliyor lan? Şöyle göstereyim. Gerçekten harika bir şey oldu arkadaşlar. Bu kümesimiz de böyle. Burada kuş yok arkadaşlar. Şu kümeste. Şimdi arkadaşlar uçacak kuşları bir çıkarayım. Kamerayla çıkaramam. Ee, bir kaldırayım. Hep beraber bir izleyelim. Arkadaşlar beyaz, iki beyaz ee, yeni uçuma başlayan, bir de sarıyı attım havaya. Sarıyla beyaz perçemli kardeş. Bir de beyaz takke perçem var arkadaşlar. Üçünü uçuruyorum şimdilik. Taklayı söktüler, biraz nefes alma, nefeslenmeler lazım. Sıka falan daha girmediler arkadaşlar. Güzel yine. Güzel uçup sergiliyorlar arkadaşlar. Taklalar falan var maşallah. Taklayı güzel döndüler. Daha kuşa dayanamıyorlar. Bakın hepsi arkada uçuyor. Görünüyor mu? Kameradan çok az görünüyor. Bakın arkadaşlar. Bunların antrenmanını verelim biraz. Biraz bunları antrenmanlayalım. Şimdi kamera da çok fazla çıkmıyor arkadaşlar. Ee, o yüzden biraz durduruyorum. Ee, böyle kısa kısa yavrular uçumunu çekeceğim. Bu şekilde arkadaşlar uçurabildiğim kadar da uçuracağım. Hani son hattına kadar e, nefeslendireceğim kuşları. Ee, biraz uçsunlar arkadaşlar. Videoda çok uzamasın. Ee, tekrardan video atacağım. Diğer kuşları kaldırırken. Ee, bugün şöyle de bir şey yapacağım. İki tane de kuş yüksekte uçuyor ama onlar ne? Bugün şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. İki beyaz bir araba kaldıracağım arkadaşlar. Şu Havayı başta olan beyazlar, beyazlarla Arap'ı kaldıracağım. Onlardan önce e, şu iki e, kirliyle bozu kaldıracağım arkadaşlar. Ondan sonra en son bunları kaldıracağım. Ara biraz nefeslendirsinler ki e, Arap da kafa kaldırmaya başladı. Bayağı bir şeyler yapar. Yani onlar ayak uydurur arkadaşlar. Şimdilik durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar, kuşlarımız bayağı bir yoruldular. Bayağı bir yoruldular arkadaşlar. Şimdi onları aşağı alacağız. Şu kümesi kapağını açalım. Bakın arkadaşlar, orada patlıyorlar güzel güzel. Bak bak sarıya bak sarı. Lan var ya bu sarı var ya. İlla oraya konacak ha. Bu sarı illa o şeye konmak istiyor arkadaşlar. Şunlara bir yem çıkarayım vereyim. Şöyle ödül yem. Bu da var ya uçmak istiyor herhalde ya. Her gün böyle. Bak her gün böyle tura biniyor arkadaşlar. Tura bindiriyor kendini. Kalkıyor kendi kendine. Kesmiyorum da kanatlarını. Kendi kendine uçuyor. Bu kuş beş yaşında. beş yaşında kuş arkadaşlar. Antrenman versek uçacak vallahi kuş. Gerek yok. Yavruları bir ayrıştıralım arkadaşlar. Kuş kendi kendine kalktı ya. Biraz sıcak şimdi gelir ama yine de uçuyor. Bak arkadaşlar.
Var ya güneş de çok kötü gözümü alıyor. Bir gözlük takayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bak. Kendi kendine kalktı. Uçursam mı ne yapsam, uçur beni uçur beni diyor herhalde kuş. Vallahi var ya biraz antrenman alsa harbiden uçacak kuş ya. Sıka muka girecek. Şu gerizekalı da buraya atıyor. Lan oğlum sen rahatsız mısın ya? Kuşları bir doğru düzgün içeri alıp da şöyle sırayla uçuramıyorum arkadaşlar ya. Gel hadi beyaz gel. Bak bak. Nasıl oynuyor ya. Bir de bunun kalkmalar çıktı. Gel. Gel tamam gel. Sen bir numarasın gel. Gel. Kuş antrenmansız arkadaşlar. Damızda attığımız kuş. Yaşı da var. beş yaşında var. Arkadaşlar ee, ezandan sonra devam edelim. Arkadaşlar kuşumuz hala uçuyor havada. Bakın ezan bitti. Kuş var ya iki senedir falan uçmuyor yaklaşık. Tam beş yaşında kuş. Yani antrenman versek kuş uçacak arkadaşlar. Bak ya bir bak ya. Gelmek de bilmiyor. Uçmak uçtukça uçası geliyor. Uçsun bari arkadaşlar. Kuş özgürlüğünü yaşasın yani. Yapacak bir şey yok. Bak geldi. Bizim uçurduğumuz düz beyazların babası. Arkadaşlar bunu da yavrusunu çok aldık. İki senede uçurduk bunu. Bakın arkadaşlar.
Ha, var ya sen. Yani bir, biraz uçsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şuradaki beyaz şölenini görüyor musunuz arkadaşlar? Maşallah ya. Bir maşallahınızı alırız arkadaşlar. Ee, sarıyı da bayağı bir enseye düşmüş sarıyla boz. Arkadaşlar oraya yuva kızdırdılar. Ee, oraya bugün yarın yumurtasını yapar. Yumurtayı da beline almış arkadaşlar şey boz. Boz beline almış yumurtayı arkadaşlar. Burada sarı yumurtalarda yatıyor. Yumurtalar daha çıkmadı. Şurada var ya, tek büyülü ya arkadaşlar. Vallahi maşallah. Çok kalıplı bir şey olacak ya. Bir maşallahınızı alırız. Aferin sana. beş yaşında kuş abi, ne bekliyorsun ya? beş yaşındaki kuşlar. Arkadaşlar bu inmeye yakın. Ben tekrardan videoyu açayım. Video gerçekten çok uzadı. Diğer kuşları da uçuracağız. Üstelik işimiz de var. İşimizi de yapacağız. Arkadaşlar bu kuş bu kadar uçmuyordu ama bugün uçacağı tuttu kuşun ya. Vallahi billahi diğer kuşlara sıra gelmeyecek. İşimiz de var. Nereye gitti bu ya? Atmaca da tepemizde. Vallahi atmaca da tepemizde. Kargalar kalkmasından belli atmaca. Şöyle gözükür mü atmaca? Biraz uzakta uçuyor ama arkadaşlar. Bakın yabaniler falan da kalktı hep. Eğer bizim kuş hedef alırsa direkt yapışır bizim kuş. Bakın geliyor bizim kuşumuzdan. İnmeye, inmeye yönelik hareketler arkadaşlar. Bakın inişe bak. Hadi lan. Ya bu da var ya, gözlük var, göremiyorum kamerayı, buğulaşıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Gözlüksüz de çekim yapamıyorum arkadaşlar. Güneş gözümü alıyor. Ama bunu uçursak iyi olacak ha. Tam uçurmalık kuş. Eke. Diğer beyazlarla arabı kaldıracaktım. Tamam ya, ne yapacağız?
Neyse bugünlük bunları uçuralım arkadaşlar. Yarın da diğerlerini uçururuz. Bakın arkadaşlar. Ben kenara geçeyim. Tam tepemde şu an kuş. beş yaşında. beş yaşında eke bu kuş. Ha babam. Çekil lan. Şovunu yaptı. Evet. Yani diğerlerini ne yapsak, uçursak mı ki arkadaşlar? Onlar da çok şey iniyor ya arkadaşlar. Olmadı şey yapalım. Ee, boz, kirli araba uçuralım. Diğer beyazları kaldırmayalım arkadaşlar. Onlar da iki saat uçuyor. Ee, bayağı bizi yiyorlar. Yani işimiz, işlerimiz var, onları halledemeyiz. Şimdi durduruyorum videoyu. Diğer kuşları içeri alıyorum. Ee, şeyleri uçuracağım arkadaşlar. Diğer beya, e, boz, Arap, kirliyi uçuracağım. Kirli de bayağı uçum süresini arttırdı arkadaşlar. Ee, şeylere falan atıyordu ya, antenlere. Onu kestik gibi bir şey. Diğerleri de bayağı, Arap da güzel kafa kaldırmaya başladı. Ee, boz da zaten çok güzel bir kuş. O da bayağı kafa kaldırmaya başladı arkadaşlar. Şimdi biraz da size onları çekeyim. Daha sonra videomuzu e, bitirelim arkadaşlar. Ee, eğer buraya kadar da izlediyseniz arkadaşlar abone olmadan geçmeyin. Ee, saygılar, sevgiler hepinize. Arkadaşlar bu salaklar yine kalktı. Kendi kafalarına göre. Uçsunlar madem. Bunları sokamıyorum içeri. Açlıkla sınayacağım artık. Bakın arkadaşlar araba. Araba aslında beyazlarla uçuracaktım. Niyetim öyleydi ama maalesef zaman yok arkadaşlar. Zamanımız olmadığından güzel kafa kaldırmalara falan başladı. Bak bunlar da beşli güzel uçmaya başladılar arkadaşlar. Bakın araba. Arap kendini yükseğe çekmeye başladı. Yükseğe çekiyor. Şu an yanında kuş uçuyor diye çekemedi yükseğe ama bakın çok güzel kafa kaldırmalara başladı yani. Bak. Ay maşallah. Boz da aynı şekilde güzel kafa kaldırıyor. Oynayış falan güzel. İyi bir kuş olacak arkadaşlar.
Arap. Lan ne oldu? elli tane kuş oldu ortalıkta. Bakın araba, bakın arkadaşlar. Taklasını falan da arttıracak da arkadaşlar bu kuş. Daha yavru. Yeni yeni uçan bir kuş. Lan piyasada bir tane dumanlı uçuyor ama. Bir haftadır buralarda kuş uçup duruyor arkadaşlar dumanlı. Buradan biri uçuruyor. Yakınlardan biri uçuruyor herhalde. Bak sarı da güzel güzel oynuyor arkadaşlar. Hareketli oynuyor. Kirli de aslında fena değil. Ama kirli de kirli beni kendinden soğuttu arkadaşlar. Kirli biraz bak yine aynı hareketi yapacak. Şşt, eşşoğlu eşek. Yine aynı hareketi yapacaktı. Şşt, şşt, şşt. Bak yine gitti oraya kondu herhalde kirli. İşte kendinden soğuttu dediğim bu olay arkadaşlar. Şşt, bak. İşte uçan kuşlar tekrardan böyle uçurduğun zaman diğer kuşların uçmasına çok fazla izin vermiyor arkadaşlar. O yüzden pek fazla uçurmayacaksın yani bak bunlar. Bunlar kümese sokamıyoruz ama. Kümese sokamıyoruz, kalkıyor. Ondan sonra bekle dur. Bugün vaktim de yok. Ama biraz Arap uçacak gibi arkadaşlar. Bakın araba bak. Güzel yani, hedefin üstünde falan güzel kafa kaldırıyor arkadaşlar. Ay maşallah. Arap da güzel geziyor. Sarı da öyle. Sarı da güzel. Sarının da maşallah var. Beyaz takke perçem de çok güzel arkadaşlar. Size beyaz takke perçemleri sürekli övüyorum. İşte bu kuşu uçurduğumda niye övdüğümü, yani bu kuşu teke getirdiğimde arkadaşlar şu kuşu niçin övdüğümü hepiniz anlayacaksınız. Heh, bu da şey, bu yarım kaldı arkadaşlar, bunu uçurmadım. Taklayı söktürünce hemen bıraktım. Bizim beyaz takke perçem baba.
Hay maşallah sana. Hay maşallah sana. Yemi nereye koydum ben? Yem orada. Ben hepsini indireyim. Bak Arap da baya baya e, kuşa dayanmaya başladı arkadaşlar. Arap Arap diyordum ya. Arap'ın başından talihsiz bir olay geçti arkadaşlar bak. Aferin sana. Aferin. Aferin. Daha yeni yeni böyle kafa kaldırmaya başladı arkadaşlar. Bunu ben bir e, nefeslendirmek için beyazlarla uçurmam lazım. Bir hafta falan beyazlarla uçursam tamam. Gerçekten o zaman on numara fevkalade bir kuş çıkacak arkadaşlar. Bir hafta sadece bir haftası var. Bir hafta beyazlarla uçurayım bunu. Gelişi melişi güzel arkadaşlar bak. Beni gördü ondan girmedi. Yanlış yerde durdum. Bakın şimdi bak. Beni görüyor buradan. Yerimi değiştireyim ben. Bak. Bu sefer de üstümüze mi girecek? Evet. Aferin sana. Şu an iki üç taklayla çıkıyor ama daha yeni bir kuş arkadaşlar. Daha yeni kafa kaldırmaya başladı. Yani az az kaldı. Buna az kaldı. Bakın arkadaşlar. Tersledi. Tersledi arkadaşlar. İstediğini yapamadı kuş. Bir daha giriyor. Bakın önemli olan da kuşta arkadaşlar. Şöyle bir şey de var. Kuş yorulduğu zaman dışarıda da atma isteği olabilir arkadaşlar kuşta. Çünkü bizim buraya öyle her kuş kolay kolay atamaz. Teller var. Ee, alan dar. Yani hedef alan dar. Hani benim kuşlarım hedefçi diye söylüyorum arkadaşlar. Direkt hedefine gelir oturur arkadaşlar kuş. Hedefine gelir direkt oturur yani. Yani çok taklası seyir kuşu ama insanı üzmez, yormaz. Gidip çatıya atıp saatlerce beklettirmez kendini. Çok farklı bir durum olmadığı sürece. Yani kuş rahatsız olur, hasta olur. Mesela işte kirli. altmış antene bekliyor. Antene altmış bekliyor mesela.
Bu da birazdan iner. Bayağı çalışıyor ya maşallah. Bayağı çalışıyor. Lan var ya nasıl geldi lan? Çekemedim ama iyi geldi. Şu eşşoğlu eşek de buraya atıyor ya. Oğlum salak salak hareketler yapma. Aferin. İnecek o. Diğerlerini atar, çıkartırsak indiremeyiz arkadaşlar. Sıkıntı yaşarız. Zaten gideceğimiz için şey yapmayalım. İn kızım hadi. <coughs> Gel gel. İnemiyor ya. Kendini doldurmuş. Hızını ayarlayabilse inecek de. Hızını ayarlayamıyor kuş. Ah bu da. İnşallah bu sarı da dişi çıkar. Arkadaşlar biraz durduruyorum videoyu. Videoda gerçekten çok uzadı ama çok az bir şey durduracağım. Bakın arkadaşlar Arap orada. At kızım oradan.
Atar mı? Bayağı yüksekte uçuyor. Kendini bayağı bir yükseğe çekti. Geliyor. Vur. Biraz durduruyorum arkadaşlar videoyu. Bazen de şu böyle bir tersleme şeyi var arkadaşlar. Bazen de tersliyor. Vallahi güzel geldi. İneceğim mi kızım? Güzel bak. İyice kendini yapmaya başladı arkadaşlar. İşte benim burada en önemli olan şey terasa indirebilmek arkadaşlar. Benim için şu an en önemli şey terasa indirebilmek. Bak. Atmaca falan mı var? Kargalar hareketlendi ama. Hadi kızım. Orada patladı bu sefer de. Hafta rüzgar çıktı ki var ya. İnşallah iner. İyi ki beyazlar atmamışım. Beyazlar ataydım. Bak kızım oraya değil bak. Oraya oynamasak.
Hadi kızım. Hadi kızım. Geliyor. Yapamadı. Hayır. Eşşoğlu eşeğin yaptığına bak ya. Bak orayı rahat buldu, oraya indi. Bacağın üstü. Böyle hatalar da oluyor arkadaşlar. Benim yüzümden de oraya inmiş olabilir. Orada çekim yapıyordum çünkü. Ee, bakacağız. Bu hataları düzeltmeye çalışacağız tabii arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bizi izleyip takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.